Giydim eynime. Ar namus şişesini taşa çaldım kime ne? Ah Haydar Haydar, taşa çaldım kime ne? Eyvallah Aydın abi, sağ olasın. Tamam Ahmet abi. Gah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi. Gah inerim yeryüzüne, seyreder alem beni. Ah Haydar Haydar, seyreder alem beni. Aleykümselam Güney Baba. Niyaz ederim sana bilmiyorum. Eren'cim hoş geldin. Nesimiye sormuşlar ki yarın ile hoş musun? Hoş olayım olmayayım, o yar benim kime ne? Ah Haydar Haydar, o yar benim kime ne?